Merhaba sevgili boğa burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, 31 Temmuz haftası burç yorumunuzu yapacağım. Hazırsanız yükseleni, güneşi ve ay burcu boğa olan tüm boğa burçları enerjilerinizi gönderin bakalım bu hafta neler yaşayacaksınız. Kartlarımız bir öngörüde bulunsun sizler için. Bu sıralar sizlerde fazlasıyla bir değişim dönüşüm var ama hakkınızda hayırlısı olsun inşallah. Sizler de ne gibi değişiklikler yaşıyorsunuz isterseniz yorum olarak yazabilirsiniz. Bu sıralar sabit burçlarda bir gelişme olacak ama yavaş yavaş belki de retrodan sonra bir hareketlenme olabilir. Bakalım 4 sabit burç için de geçerli tabii ki bu. Boğa, Akrep, Kova ve Aslan burçları için bir değişim dönüşüm zamanı içerisindeyiz sevgili arkadaşlar. İnşallah güzellikle bir dönüşüm gerçekleştiririz. Bir aslan burcu olarak da ben de sabit burçlardan bir tanesiyim. Benim de yavaş yavaş hayatımda değişiklikler oluyor. Bakalım neler yaşayacağız daha kim bilir. Bu 1,5 ay sonra daha da belirgin olacak her şey. Evet, niyetinizi alın bakalım. Kartlarımız bizlere neler söyleyecek bu hafta. En doğru bilgiyi bilgiye ulaşma için niyet edin sevgili arkadaşlar. Neyi bilmeniz gerekiyorsa, neyi duymanız gerekiyorsa en doğru bilgileri almayı nasip etsin inşallah Rabbim. Oo, bu hafta öfkeli miyiz? Evet. Kılıç şövalyesi, denge kartı çıkmış, kupa sekizlisi, imparator, değnek üçlüsü, ölüm kartı, güneş kartı, değnek dörtlüsü, kupa şövalyesi ve para ikilisi. Evet, bu hafta Değişik, biraz öfkeyle başladığınız bir hafta sevgili izleyicilerim. Bir şeye sıkılmış olmalısınız, bir şeye canınız sıkılıyor. Bir konuya, bir insana, bir kişiye, bir düşünceye. Yani biriyle kavga edeceksiniz gözüküyor. O kadar sinirlisiniz ki. Evet, kavga gözüküyor ama biraz sakinliğinizi korumanızı öneriyor kartlarımız. Biraz kendinizi dengeye alın. Çok öfkelisiniz, çok sinirlisiniz bir konuya ya da bir insana karşı. Ya sizi bırakıp giden biri için, biriyle kavga etmiş olabilirsiniz. O sizi bırakıp gittiği için o kişiye karşı biraz öfkeleniyor olabilirsiniz ama kendinizi dengeye alın diyor. Siz güçlü bir kişisiniz. Yani gitmesi gerekiyorsa gitmiştir. Ve siz de kendi yolunuza bakın, kendi yolunuzda ilerleyin diyor kartlarımız, uyarıyor sevgili izleyicilerim. Siz çok güçlü bir karakter olduğunuzu, aslında hani kendi önünüze bakmanız gerektiğini, sizin bir hayalinizin olduğunu, hayallerinize sıkı sıkı tutunmanız gerektiğini, o yolda gitmeniz gerektiğini söylüyor kartlarımız. Bir düşünceniz varmış ama artık bu kavgayı, bu aklınızdaki bir konuyu bitirmeniz gerekiyor diyor. Sonunda mutlu olacak kişi sizsiniz. Artık bu öfkeyi, kavga çıkaracak konuları, düşünceleri, insanları artık bitirin. Artık yeniden doğun. Bitirin o konuyu, yeniden başlayın bir şeye. Ama başladığınız şeye dengede başlayın. Kendi mutluluğunuz için yapmalısınız bunu diyor kartlarımız. İçinizdeki çocuğu biraz şımartın, biraz mutlu edin. Hep karamsarlık, hem duygusal çöküntü. Yeter bu kadar yaşadığınız. Bitirin artık konuyu. Kendinizi mutlu edecek şeylerle oyalanın. Ve ya iş konusunda ya ilişki konusunda bir çatı altında artık kendinizi mutlu edeceğiniz şeylerle oyalanın demiş. Bakın, duygusal bir başlangıç, güçlü bir başlangıç yapabilirsiniz oysa ki duygunuzun olduğu bir kişiye siz de teklifte gidebilirsiniz. Kararsızsınız. Ben gitsem aklınızdaki bir kişiye sanki siz duygusal bir teklif sunmak istiyorsunuz. Belki bir konuşmak istiyorsunuz. Kendinizi mutlu etmek için, aslında kendi mutluluğunuz için. Belki şu bitirmeniz gereken şu öfke, yani yaklaşamadığınız şey de olabilir. Birine teklifle gitmek istiyorsunuz ama biraz ya ego yapıyorsunuz ya artık geçti aradan dediğiniz bir konu var. Ama kartlarımız sanki ya bu öfkeyi bitirin diyor. Birilerine karşı öfke duyuyorsanız bitirin. Bakın hayatınızda çok güzel şeyler olacak diyor. Bunları anmanıza gerek yok. Eğer teklifle sunacaksanız, birine teklifle gidip bir şey çıtlatacaksanız çıtlatabilirsiniz sevgili izleyicilerim.
Bu başlatacağınız her neyse ikilemde kalıyorsunuz aslında. Söylesem mi, söylemesem mi, yapsam mı, yapmasam mı? Kartlar diyor ki aslında doğru olanı bulacaksın. Senin için doğru olan her neyse, şu gitmek istediğin kişi, seni güçlü, zihnini güçlü tutan her kimse duygusal bir teklif sunmak istiyorsan sunabilirsin. Biraz ikilemde kalıyorsun. Gitsem mi gitmesem mi, arasam mı aramasam mı, konuşsam mı konuşmasam mı diyor ama evet, dengeli bir şekilde iletişim kurarsanız eğer sanki bir şeyleri yoluna koyacak gibi gözüküyorsunuz. Şu dileğiniz bir muradınıza erecek gibi gözüküyorsunuz. İçinizdeki çocuğu mutlu edecek gibi gözüküyorsunuz sevgili izleyicilerim. Yeter ki dengeli bir şekilde iletişime geçin demiş kartlarımız. Demek ki sizin birileriyle konuşmak istiyorsunuz. Sizden uzaklaşmış bir kişiye. O kişiden haber gelmiyor. Ben mi gitsem acaba o kişinin yanına gidip konuşsam mı diye ikilemde kaldığınız bir konu var. Genel hayatınızda kendinizi dengeye alıp bir teklifte gidebilirsiniz demiş kartlarımız ve doğru bir karar vereceğinizi söylüyor. Alacağınız her neyse kendinizi mutlu etmek için doğru bir karar alacağınızı söylüyor. Bir de sağlık için tedavi gördüğünüz bir şey varsa eğer ki sağlığınız için de güzel bir başlangıç yapabilirsiniz. Bir tedaviye başlayabilirsiniz. Sizin için güzel bir zamanlama olduğunu söylüyor. Sağlık için eğer ki izleyenimiz varsa. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarına bakalım. İş konusunu konuşmak istemedim. Hani iş, meslek, kariyer kartlarına da bakıyorum diye. Video fazla uzuyor. Sizler de rahatsız oluyorsunuz. Hep aynı şeyleri söylemek istemedim. Bu yüzden iş, meslek, kariyer kartlarını ayrı söyleyeceğim. Burada da gördüğüm sağlık veya genel her neyse ilişki veya duygularınız hakkında ne varsa onları söylemek istedim sevgili izleyicilerim. Su onlusu çıkmış, iş, meslek, kariyer kartlarımızda hava şövalyesi çıkmış, bir de toprak dörtlüsü. Evet, su onlusuyla mutlu bir aile hayatı, duygusal ve maddi ihtiyaçların karşılanıyor, güvenli ilişkiler. Belki de aile gibi gördüğünüz bir ortamda çalışıyor olabilirsiniz. Aileyle ilgili bir işleriniz olabilir ya da aileniz için çalışıyor olabilirsiniz. Bazı duygusal yönden mutlu olacağınız bir gelişme olacağı gözüküyor sevgili izleyicilerim. Birbirinize güvenilir bir şekilde kendiniz hani diyaloglarınız iş konusunda dengede olacağınız bir hafta gözüküyor iş konusunda.
Belki bazı şeylere kızıyor olabilirsiniz ama bir tatlıya bağlanacağı gözüküyor. Bazı konuları, bu öfkeyi, konuları, kavgaları bitireceğiniz gözüküyor iş konusunda. Bir dengeye gelip mutlu olacağınız bir hafta, kendinizi yenilediğiniz bir hafta gözüküyor. Aile hayatınızda, iş konusunda yani, ama ailenize de yansıyacağı gözüküyor. Mutlu olacağınız bir olaydan dolayı. Hava şövalyesiyle büyük hızla gerçekleşen olaylar, seçeneklerini dikkatlice yeniden değerlendirmek için zaman ayır, yaratıcı çözümler. Bir anda belki iş hayatınızda çok hızlanmış projeleriniz olabilir. Çok çabuk bir şekilde yetiştireceğiniz konularınız olabilir. İş konusunda hızlı bir şekilde bir olaylar gerçekleşeceği gözüküyor sevgili izleyicilerim. Yalnız diyor ki seçeneklerini yeniden değerlendir. Biraz zaman ayır kendine. Bunun için yaratıcı çözümler bulacaksın. Eğer ki yoğun çalışanlarınız varsa aranızda yaratıcı çözümler bulacaksınız. Sadece biraz kendinize zaman ayırmayı bilin. Biraz böyle geriye çekildiğiniz zaman iş konusunda bunaldıysanız, biraz yorgun olduğunuz için belki sağlıklı düşünemiyorsunuz. Kendinizi geri plana alırsanız biraz daha rahatlıkla çözüm yolu bulacağınızı gösteriyor. İş yoğunluğu olanlar için diyorum. Toprak dörtlüsü para konusunda çok sorumsuz ya da çok dikkatli olma, iyi iş kararları daha az şanslı olanlara verme. Evet, bu sıralarda sanırım para konusunda biraz çok harcama yapmış olabilirsiniz. Biraz dikkatli olmanızı öneriyor iş konusunda. İyi işler yapayım derken sanırım iş yerinizde ya da iş konusunda çok fazla para harcadığınız gözüküyor. Biraz daha harcamalarınıza dikkat edin demiş kartlarımız bu hafta sizlere. Evet, bu haftaki yorumum inşallah sizlere bir öngörüde bulunmuştur. Kimlerin hikayesi bilmiyorum. Umarım bir faydasını görürsünüz sevgili izleyicilerim. Kimlerin enerjisiyle açılım yaptıysam bu benim hikayem diye yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ben de kimlerin enerjisiyle açılım yaptığımı görmüş oluyorum. Evet, sizleri çok seviyorum ve beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili boğalar.